Evet, herkese arkadaşlar, bugün ekiple beraber Among Us oynuyoruz. Yanımda Fırat, Ece, Kaan ve Mert var arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video olacağını bekliyoruz. Evet. Şimdi hemen videoya başlayalım. Fırat başlat hemen. Bu arada arkadaşlar şu beş saniyede abone olup like atın hemen aşağıdan. Evet, ne veriyor? Abi gene bakın arkadaşlar, bu videodan önce beş maç yaptık neredeyse videoyla uğraşırken. Hiçbir şey olmadı.
Başlayalım.
Hadi.
Arkadaşlar benim kanalıma
Evet arkadaşlar, bu arada ikinci kanalımdan ben canlı yayın açacağım yarın. Burada benim görev yok. Aa, Ece değil bakın. Ece değil arkadaşlar. Çünkü o görevi yapıyor. O görevi yapanlar. O görevi yapanlar çünkü olmuyor diye biliyorum ben.
Şüphelendiğiniz biri var mı?
Oğlum bu da
Sen seni
Oğlum.
Tamam, ben oksijen. Burada mı giriliyor? Tamam, ben burayı yapacağım. Tamam, buraya yapalım bakalım. Tamam, ben yaptım.
Ne kapıyı açın. Ha? Ha?
Ah! Ah!
Oha.
Ah! Bir dakika. Kim? Beyaz olan kim?
Oğlum ben kim oğlum?
Burak.
Hayır, ben değilim oğlum.
Burak. Burak biliyorum Burak.
Hayır Burak.
Nereden atıyorsunuz?
Kapı açıldığında ceset vardı ve kan çıktı.
Ben seni gördüm. Aynen Burak.
Hayır, benim olduğumu nereden biliyorsunuz?
Çünkü kan çıktı.
Tamam da beyaz rengi nerede gördünüz? Gördünüz mü? Ha, tamam. <laughs> Verin o gitsin ya. Fırat.
Burak. Burak.
Arkadaşlar ne yapalım? Maalesef ya.
Arkadaşlar bir de size söylemem gereken bir şey var. Size söylemem gereken bir şey var. Ee, yakında yeni bir harita gelecek. Arşiv diye Among Us'a.
Evet.
Buraya gelmeyin.
Bu arada arkadaşlar Zoom'dan da görüşüyoruz şöyle.
Neyse.
Mert, Ece, Fırat, Kaan. Hepimiz burada. Beraber. Şu an zaten Zoom'dan sesler geliyor. Evet. Tamam. Videoya başlayalım. Hadi. Bu sefer de verin postu. Hadi be oğlum ya. Arkadaşlar böyle ekiple daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız çekeriz. Brawl Stars gelebilir. Ekip Kaan.
Bir de Mahmut abi var ama o şu anda yok.
Yani Mahmut abi biraz daha bizim büyüğümüz aslında. <laughs>
Bir de bir şey söyle. Ay, sen
Bir dakika bir şey diyeceğim. Gelsin biri bir beni takip etsin. Biri gelin bak bir şey göstereyim. Şu ikiniz de ikiniz de beni takip etsin bak.
Mert sen, sen de gel Mert.
Mert, Fırat beni takip edin. Bakın bak bu görevi yapan bu
Mert oğlum gel. Mert gel.
Mert bakın bu görevi yapan impostor değil. Tek bunu impostor olmayanlar görev yapabiliyor. Yani böyle kanıtlayayım.
Aynen Murat sen değilsin, anladım.
Beni Fırat, Fırat beni alma şimdi burada.
Ben de
<laughs> Var ya ne gülerim.
Oğlum ben değil. Ana! Ali! Ay, Murat! Yanlış oldu ya. Kaan Yılmaz kim?
Beni.
Ulan ya. Kaan Yılmaz korkuttun beni.
Şimdi dur şunu yapalım.
Ne diyeceğim, bana biraz kar.
Ben
Onda yani Kaan alabilir bizi burada.
Sen
Önce de.
siz ölsün yapın, ben de yeni yapayım.
Hadi bakalım inşallah değilsindir yani.
Aynen inşallah.
Şuradan ben biraz
Bir şey söyleyeyim. Ay Murat sana bir şey söyleyeceğim.
efendim
Mert de oldu bu arada.
yani ben en çok bak
Değil mi? Ben anladım Murat.
ben en çok şüphelendim benim Kaan.
Ya benim biraz da Mert. Mert
Yani Mert Mert Mert'in sesi kapalı.
Ben
Mert sesini kapamış durumda.
ben
Evet arkadaşlar. Efendim. Efendim.
Ee, şey diyecektim. O bizim sen yarın canlı yayın çekeceğim dedin ya.
Evet.
Hep birlikte çekelim. O canlı yayında da yine birlikte olan.
O Among Us.
Yine ama
Tamam. Şimdi bak ben şu Mert'in, Ege'nin ve Fırat'ın yanında çok uzaklaşmayacağım. Ben kendi görevlerimi yapacağım abi.
Aynen ben de bana bana bütün ikisini geliyor. Murat ve Murat.
bana Mert çok riskli geldi. Mert bana çok riskli.
Abi bak şu an görev yapıyorum. Arkamda beyaz var. Beyaz kimse çok şüpheleniyorum. Şu an görev yapıyorum. İnşallah beni almaz. Tamam görevi yaptım.
Ben
Ha tamam yeşil.
Ben de yapıyorum. Ee, Murat görev nerede?
Bir dakika.
ben bütün görevlerimi bitirdim.
Tamam ben bakayım görevlerim bitmiş mi? Tamam benim kafeteryada bir görevim kalmış.
Murat benim hep arkamda ya. Aha buradayım Murat.
Tamam benim bir görevim var. Şurada. Şunu da hemen yapayım.
Ben seninle şey yapayım.
Ee, ne P K.
Ben senin koruman olayım.
<laughs> Ya beni alma da. <laughs> Alma yeter bana.
Ben benim imposter değilim de.
Airship diye bir harita gelecek arkadaşlar bu arada.
Aynen R D arşiv.
Aynen.
Söyle arşiv değil.
Bakalım yarın şeyi de yapacağım.
Oyuncu haritasını ben çok merak ediyorum. Ana!
Aha Ece. Tamam. Şey diyeceğim. Bu arada ölen sesini kapasın yani. Ya da kapamasın da konuşmasın.
Ben konuşmayacağım.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Admin'de bu.
Ben Kaan diyorum. Ben self diyorum.
Ben de kanka.
Ya aslında yani bilmiyorum yani. Ben Kaan'dan şüpheleniyorum abi. Ben Kaan'dan şüpheleniyorum. Çünkü ya bilmiyorum.
Ben değil.
Çünkü arkadaşlar şey diyeceğim. Ece ölür ölmez galiba yaptı. Yani self olabilir. Ha. Hadi be ya. Yok. Abi ben Fırat'tan korkuyorum. Fırat kim? Fırat gelme.
Oğlum ben değilim. Nasıl ben oldu
Yürü git. <laughs> Abi gelme. Gelme gelme. Gelme bana üstüme.
Bak oha bak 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 oğlum.
Ne bileyim. Beni al.
Dedim seni. Abi burada görev var. Gördü beni. Yapıyorum yani.
Tamam bak ben kimden şüpheleniyorum biliyor musun? Abi Mert. Mert. Kesin Mert. Bak ben senden artık şu an şeyim full kalktı bak. Mert alacak beni, bizim maç bitti. Bak Mert. Mert kesin Mert. Alma beni Mert ya. Ha bak dedim ben size arkadaşlar Mert. Hadi be.
Playland, playland, playland.
Arkadaşlar bu son maç olsun çünkü uzun oldu. Bakın sekiz dakika video oldu. on iki, on on iki dakikada falan kapatacağım arkadaşlar videoyu. Çünkü çok uzun oluyor. Yüklemesi de bir bu kadar sürüyor. Yani bir yarım saat bir saat sürüyor. Çok uzun oluyor yani. O yüzden kısa kısa keseceğim videoları. Bu arada e, biriyle V S attık YouTuber'la. Onun linkini koyarım aşağıya.
Hadi bastıralım.
Hazır verin. Fırat hazır. üç, iki, bir. <laughs> Aynen abi. Aynen. Son şeyde de olmazsak yani ya. Labo, şu an reaktörde görevimizi yapalım arkadaşlar.
Olmayanlar
Murat gelme.
Dur bir.
Arkadaşlar kanıtlıyorum.
Tamam kanat. Tamam ben Ece'nin şu an Ece kesin değil benim için. Ama bak geçen bak kim olduğunu söylüyorum size bakın. Geçen Mert oldu. Ve şimdi kesin Kaan.
Bana Murat geliyor.
Ya abi bak ben zaten oldum bir kez ve benim olma şansım bir milyonda sıfır. Benim benim şansım bu kadar az.
Ya çok
Tamam ben ben şimdi şuradan ben bakın arkadaşlar kime veriyorum biliyor musunuz? Ben
Evet Murat abi.
şimdi bak tamam. Ben şimdi burada Ege'ye vereceğim arkadaşlar. Bu arada
Bence de Ege.
ben aa doğru.
Gözünüzün önünde görev yap.
Doğru doğru ben sonradan hatırladım.
Diyor.
Yes, bulduk.
Evet Murat imposter.
Arkadaşlar neyse abone olmayı ve like atmayı unutmayın aşağıdan. Şimdi videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı uzun oldu. on dakikalık video oldu. Herkes görüşürüz. Yarın yayın açacağız, canlı yayın hep beraber. Bay bay.
Bye.